Evet, 3 adam bir karavan serüvenimizde Doyran'dayız. Arkamızda Doyran'a geldiğimiz pick-up tarzı karavan diyoruz artık. Pick-up karavan diyeceğiz Hüseyin.
Evet, harikasınız. Pick-up karavan, offroad karavan.
Barbaros, evet, offroad karavan. Barbaros Karavan'dan Hüseyin Barbaros. Hoş geldin Hüseyin.
Merhabalar. Teşekkür ederim Murat.
Çok keyifli bir gezi serüvenimiz var bizim. Üç arkadaşın bir araya geldi.
3 adam.
Üç adam bir karavan. Hüseyin'le bu filmimizin sonunda aracı değerlendirelim istedik. Bu araçtan edinmek isteyenler önce bu aracın özelliğini öğrensin. Sonrasında ise almak isterse ve yaptırmak isterse adresi de yönlendirelim. Doğru adresi yönlendirelim diye.
Özür dilerim. Kiralamak da isterse.
Evet, kiralamak. Onu da ekleyelim. Hüseyin, söz sende o zaman. Araçtan biraz bahsedelim. Önce araçtan sonra aracın içerisinde.
Tabii ki.
Tabi bu araçların avantajı şu: zorlu dağ koşullarında araç yüksek olduğu için, offroad aracı olduğu için normal karavandan daha avantajlı, farklı bölgelere, daha zorlu doğa koşullarına ulaşabiliyorsun bu araçta.
Kesinlikle. Evet.
O özelliği var.
Evet, evet, evet.
Yine hem otomobil konforunu veriyor. İkisinin zevki ayrı. Biraz bahsedelim araçta neler var.
Aracımız 4 çeker bir araç. 4x4 Isuzu pick-up bir araç. Offroad özelliği olması dediğiniz gibi en büyük avantaj. Dağ bayır demeksizin düz zemin ya da rampa olması hiç önemli değil. Çok gayet rahat bir şekilde çıkabiliyor.
Hüseyin, aracın dışında siyah bir mat bir renk görüyorum. Genelde aracı çok kıymetli olanlar benim aracım çizilecek mi ağaca değdiğinde falan endişelenebilir ama bu araçta çizilmiyor.
Kesinlikle.
Nedir bu boya?
Bu Amerika'da keşfedilmiş, Türkiye'deki adı pütür boya diye geçiyor aslında. Pütür boyanın özelliği kesinlikle ve kesinlikle çalı çırpı ya da X bir çizime, tabii zor yani nasıl diyebilirim, bir anahtar olayı tabii ki değil ama bir çalı çırpı olayı kesinlikle bunu çizemez.
Anahtarla çizersin de çizilmez.
Katmanı biraz kalın, kolay kolay zarar görmez. O yüzden biz bu offroad'u yapmamızdaki amaç da zaten daha tepeye çıkacağımızı düşünerekten böyle bir boya düşündük.
Mat da bir görüntüsü var.
Hem offroad'un üstteki pick-up karavana uygulamış olduğumuz ürün hem de aracı uygulamadığımız ürün. Evet, pütür boya dediğimiz bir özelliği olan hem koruyucu özelliği olan bir ürün bu ürün.
Karavandan bahsedelim. 2+1 diyebiliriz. Çok rahatla yatabileceği, yani bir ailenin, bir çocuklu ailenin çok rahatla kullanabileceği bir karavan diyebiliriz değil mi?
Doğru.
Anlatalım özellikleri, neler var içinde?
Kesinlikle. Kesinlikle. Murat'cığım, içerisinde neler var? Webastosu var mevcut içerisinde.
Webasto ısıtıcı.
Kesinlikle ısıtıcı özelliğine sahip bir Webasto'muz var. Ocağı, evyesi, aslında bir ev ortamı diyebilirim ben buna. Minimize 8 metrekare bir ev aslında bu.
İçinde klima özelliği olabilecek. Biz klima kullanmadık ama 12 volt ya da 24 volt fark etmez. Klima koyabiliriz.
Konabilir. Hı.
Kesinlikle koyabiliriz Murat. Televizyonu var aynı zamanda kullanabilecek olduğumuz. Bunun yanı sıra işte tavan hekidir. 4 tane yanlara dışarıya doğayı çok rahat seyredebileceği camları, sineklik ve perde özellikli olan camları var içerisinde. Mini bize bir ev diyebilirim ben bunun için size.
Bir tuvalet göremedim, duş göremedim.
Mini. Biz tuvalet ya da duş yapmak istemedik. Duş dışarıda kullanmak istedik.
Kullanabiliyorsun.
İstersek oturduğumuz odanın, özür dilerim buzdolabı söylemeyi unuttuk. 12 volt bir buzdolabı koyduk biz içeriye. Buzdolabını büyük yapmamızdaki sebep tuvalet çok anlamsız gördüğümüz için biz buna tuvalet yerine daha çok dolap, mobilya dolapları uygulaması yaptık. Portatif bir tuvaletle doğada her türlü işinizi görebilirsiniz arkadaşlar.
Doğru, portatif tuvaletler var şimdi.
Buna gerek yok yani bu aracı ama yapılabilir, uygulanabilir mi? Evet, benden isteyen müşteriler var. Benimki orada mobilya olmasın. Benim çok ihtiyacım yok. Tuvalet olsun. Onun için özel banyo yapıyoruz güzel kardeşim. Oradaki iptal ediyoruz o alanı. Belli bir kısmı 2 metrekare alanı iptal ediyoruz. Oraya banyo yapıyoruz.
Yani belki karavan parklarına gidebilir insanlar. Orada zaten tuvalet, banyo var.
Kesinlikle.
Portatif tuvaletle iş çözülebilir. O alanı içeride farklı kullanabilirsin. İlla bir, çünkü tuvalet için biraz geniş bir alana ihtiyaç var. Orayı da öldürebilir, daraltabilir.
Tabii.
Ama tercih meselesi tabii ki bunlar.
Daraltabilir. Tabii kesinlikle.
Aracın dışına da baktığımızda yine portatif gördüğümüz gibi takılabilir, sökülebilir. Ocak, lavabo. Aslında neler var böyle? Bunun dışında neler var? Bir sınır yok aslına bakarsan. Karavan sektörü çok gelişti.
Harikasınız. Pandemiden sonra özellikle çok geliştirdik kendimizi. Türkiye'de maşallah takdir ediyorum. Birçok imalatçı arkadaşlar var. Bu camia içerisinde aynı zamanda aslında ben karavan imalatı yapan firmanın yanı sıra karavan malzemesi imalatı yapan bir firma haline geldik. Biz 4 yıl önce bu işe başladığımızda aslında Barbaros karavan kiralama olarak başladık bu sektöre. Fakat bizi zaman buraya kadar itti. Çok şükür, evet, Türkiye'de çok şükür belli bir ismimiz var artık.
Evrildin.
Birçok ilde malzeme dağıtıyoruz ve birçok ilde bayiliklerimiz var artık bizim. Bu yapmış olduğumuz bizim ikinci ürün. Üçüncü ürünümüz bizim. İlk ürünümüz Tospik Karavan. Ufak biliyorsunuz.
Evet, tosbağa şeklinde, evet. Hı hı.
Maskotumuz bizim aslında o. İstanbul'da, İzmir'de, fuarda aşırı talep gördü bu ürün.
Arkadaşlar görüntüleri izliyor, veriyorlar şimdi.
Evet, evet, evet. Bunun yanı sıra ikinci ürünümüz bu. Üçüncü ürünümüz şimdi çekme karavan. Fakat biz bu ürünlerin için yapmıyoruz Murat kardeşim. Biz bunları Türkiye anlamında pazarlıyoruz. İnşallah yakında Avrupa'da Fuarlar olacak. Oralara da katılmak istiyoruz. Neden Türkler de Avrupa'da boy göstermesin? Niçin hep ithal edelim? Biz de ihracat yapalım olmaz mı diye düşüncesiyle böyle bir atılıma girdik ve çok memnunuz.
Mantıklı tabii.
Çok ürünlerimiz rağbet görüyor. Bu noktada sadece boş kupa almak istiyorum dediği noktada Murat kardeşim ortalama 110 bin 120 bin bandı bizden bu ürünü alabiliyor Murat. Kapısı içerisinde, ürünün monoblok halinde boş vermek şartıyla ayakları, biraz önce söylemeyi unuttuk, çok özür dilerim.
Boş hali. Evet.
Biliyorsun bunun 4 tane ayağı var. Bu ürün bunda sabit değil. Bu ürün monoblok bir ürün ve aynı zamanda portatif bir ürün.
Çıkabiliyor, üzerine alınabiliyor.
Kesinlikle 10 dakikayı sürmeyecek. İnşallah diğer videomuzda da onu da göstereceğiz.
Onu da gösteririz, evet.
10 dakikayı sürmeyecek. Aracı normal seyir halinde insanlar kullanabileceği özelliğe sahip bir ürün bu aynı zamanda.
Tabii aracı değiştirdi yarın bir gün üstünü başka bir araca tabii aktarabilir.
Aktarabilir.
O açıdan güzel bir seçenek tabii.
Ya da bunu normal, bakın şimdi camper dediğimiz bazı araçlar sabit kalmak zorunda. Ya da bazı pick-up'lara Crawler dediğimiz bir marka, kesinlikle güzel bir marka benim için de, ama ne yapıyor? Kasayı iptal ediyor Murat. Kasa kendi yapmış oldu. Kasayı oturtuyor ama onu çıkarma şansımız yok.
Yok, evet.
Sabit olarak bu aracı sürekli binemezsin. Bunu mecbur otoparka koymak zorundasın. Ama bizim ürünümüzde portatif olduğu için sen normal hayatına devam edebilirsin kendi aracınla.
Tabii çıkart aracını yine normal hayatta da kullan. O avantajı var.
Harikasın.
Evet.
Harikasın. Tabii kesinlikle.
Güzel.
En büyük avantajı bu zaten.
Kesinlikle. Tercih için çok önemli bir avantaj.
Evet, zaten o yüzden daha çok tercih ediliyor. O yüzden çok fazla talep görüyor şu an için. Biz bu şekil ürünü 110 bin liradan verebiliyoruz Murat. Gerisi alternatif olan müşterimizin istediği
Artık içindeki kaliteye göre, renge, zevke, teknolojiye göre doldur için.
kesinlikle. Bu hayır.
Orada bir sınır yok.
Bu 250 bin lirada mal olabilir.
Tabii.
Bu 350'ye de mal olur. Bugün 12 volt klima 12.5'a da var. 15.5'a da var. Özür dilerim, 20 bin lira da var.
Tabii tabii.
Tercih yine müşterinin burada. Talep anlamında yoğunluğumuz var. Bugünün şartlarında bize evet dediklerinde ortalama olarak 20-25 günden önce teslim edemeyiz. Ortalama bir ay diyelim.
Bir ay diyelim. Bir ayda sipariş verdim.
Ortalama bir ay diyelim Murat.
Bir ay sonra alırsın, aracına koyarsın, içini doldurmaya başlarsın.
Evet, harikasın.